Merhabalar. Siz sevgili, saygılı, vefakar, fedakar, cefakar, azimkar, sebatlı, sabırlı, disiplinli, planlı dinleyicilerimiz. Hepiniz hoş geldiniz. Bir önceki konumuzda biz düzgün çokgenleri ve bunların açısal incelemelerini yaptık. Hani açıların incelenmesi diye bir konumuz vardı. Burada da biz köşegenleri inceleyeceğiz. Köşegenler düzgün çokgenlerde nasıl olurmuş bir bakalım. Köşegen neymiş? Daha önceden köşegeni dedik. Üçgende yoktu köşegen. Çünkü tanımı gereği neydi? Tanım gereği birbirine komşu olmayan iki köşesini birleştiren. Üçgende her köşe birbirine komşuydu. Bir çokgenin birbirine komşu olmayan iki köşesini birleştiren doğru parçasına o çokgenin köşegeni denir. Üçgenlerin köşegeni olmaz. Çünkü üçgenin tüm kenarları birbirine komşudur. Birbirine komşu olmayan kenarı yoktur. Düzgün çokgenlerin köşegen uzunlukları da aynıdır. Bu önemli bakın. Düzgün çokgenlerin köşegen uzunlukları aynıdır. Mesela kare. Karenin iki tane köşegeni vardı. Şu uzunlukla şu uzunluk aynıymış. Düzgün olduğu için bakın. Bunu unutmayın. Köşegen uzunlukları aynıdır. Ama bir e, paralel kenar çizsek mesela, bu düzgün çokgen değil de bir gösterim açısından paralel kenarın şu köşegeni kısayken şu köşegeni uzundur mesela. Tamam. Evet. Düzgün dörtgenin köşegenlerini inceliyoruz. Düzgün dörtgenden biz köşegen çizdiğimizde bakın kırk beşleri görüyorsunuz değil mi? Bu sadece karede vardır. kırk beşler ve doksanlar var. Köşegenler birbirini nasıl kesiyormuş? Dik kesiyormuş. Bunu görüyorum. Köşegenlerin uzunlukları aynıydı hatırlayın ve ortalamış köşegenler. Bunu şuralardan anlıyorum. Şu köşegen ikiye bölünmüş. Şu gördüğünüz pembeyle üzerimden geçtiğim köşegen. Diğer köşegen tarafından iki eş parçaya bölünmüş. Aynı mantıkla bu yeşil köşegen de pembe köşegen tarafından iki eş parçaya bölünmüş. Onlara da bunları yerleştirelim. Tabii karenin şu hali mektup zarfına biraz benziyor da bu kare mektup zarfı. Şurada bakın kırk beş kırk beş doksan olan bir ikizkenar dik üçgen oluştu. Aynı mantıkla karşısında da var. Her tarafı da aynı. Yani dört tane kırk beş kırk beş doksan üçgeni, yani dört tane ikizkenar dik üçgen oluştu. Bunu kendimiz de çizerek mantığımızda bulabiliriz. Köşegenler birbirini dik keser ve bir köşegenin kenar ile yaptığı açı kırk beş derecedir. Köşegenler dört adet ikizkenar dik üçgen meydana getirir. Ezberlemiyoruz. Aklımızla ulaşmaya çalışıyoruz. Tabi burada düzgün çizmemiz lazım. Mesela rastgele boş bir kağıda şöyle bir kare çizin. Tabi karenin her kenarı aynı olacak şekilde, aynı uzunlukta olacak şekilde tasarlayın ki Çizdiğiniz şekiller size açısal açıdan ipuçları versin. Buralar eşit, değil mi? Köşegenleri birleştiriyorum şöyle. Bir bakıyorum ki, bir bakıyorum ki düzgün çizdiğimi düşünüp şuralar hakikaten doksanla kesiyor. Mesela bunu kendim çizerek de görebilirim. Mesela bakıyorum ki şuralar eş. Değil mi? Bir de bu özelliği var. Buralar eş şuralarda. E sonra şuraların kırk beş olduğunu bulabilirim. Niye? Buralar eşse ikizkenardır. Buralarda kırk beş kırk beş kalır. Düzgün, şekilleri düzgün çizersek görebiliriz. Mesela düzgün beşgene bakalım. Düzgün beşgenin Düzgün beşgenin bütün köşegenlerini çizdiğimizde bakın otuz altı, otuz altı, otuz altı, yetmiş iki ve yüz sekiz. otuz altının katları olan açılar var bakın. otuz altı, yetmiş iki ve yüz sekiz. Bunu kendim de böyle tasarlayıp çizerek büyük bir kağıda, mesela boş bir kağıda çizin bunu. Yıldız oluşuyor bakın mesela. Ay yıldızı çizerken faydalandığımız bir şey. İnsanoğlu kolay kolay düzgün beşgen çizemez de eliniz zamanla alışır. Bundan da emin olun. Mesela şuraları inceleyelim. üç tane renk var dikkat ederseniz. beş tane mavi var gördüğüm kadarıyla. beş tane kırmızı var. Bir tane de e, düzgün beşgen olan yeşil şekil var. Şimdi kırmızılara el atalım. Bunlar gördüğünüz gibi ikiz kenar üçgenler. Dik değil bakın. İkiz kenar üçgenler ama nasıl parçalamış? otuz altı, otuz altı, yüz sekiz diye. Açıları otuz altı, otuz altı ve yüz sekiz olan bakın beş tane, beş tane ikiz kenar üçgen var. beş tane. Bunları görüyoruz değil mi? Bunlar bize lazım olacak. Çünkü bu e, konunun sonunda düzgün beşgen ve düzgün altıgenle ilgili etkinlik var. Bu etkinlikte e, soruyor mesela düzgün beşgenlerle ilgili açı etkinliği var. Düzgün altıgenle ilgili de alan etkinliği var. Gördüğünüz gibi oradaki düzgün beşgen e, açısal soruların cevaplarına bakın. Ya otuz altıdır ya yüz sekizdir ya yetmiş ikidir ya da on sekizin katlarıdır. doksan olabilir. İşte e, on sekizin kendisi olabilir. elli dört olabilir. on sekizin katları düzgün beşgende çok kullanılır. Hatta şuraya düşeyim. Açısal olarak açısal olarak açısal olarak on sekiz derece on sekiz derece onu sileyim şuradan. on sekiz derece ve katları. Düzgün beşgende karşımıza çok çıkarmış. Geriye kalan üçgenlere bakalım. Şu mavi üçgenlere. otuz altı, otuz altı, otuz altı, yetmiş iki, yetmiş iki. yetmiş iki, yetmiş iki, otuz altı bakın. Böyle de bundan kaç tane üçgen var? beş tane mavi üçgenimiz var. İçteki üçgen de bakın. Düzgün beşgen, fraktal diye bir konu var ya. Düzgün beşgenin köşegenlerini ayırırsanız yine düzgün beşgen oluşuyor. O da burada. Yeşille gösteriyorum. Bunu köşegenlerini ayırırsak şöyle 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 diye gidersek yine bakın şey oluşur. Yine düzgün beşgen oluşuyor. Şu ortadakine bakın. Bu böyle iç içe doğru sonsuza kadar gider. Buna da fraktal diyebiliriz. Bizim buradaki amacımız neydi? Köşegenleri göstermekti. Tamam mı? Düzgün altıgene bakın. Düzgün altıgenin köşegenlerini birleştirirsem gördüğünüz gibi altı adet eşkenar üçgen oluşuyor bakın. altmış, altmış, altmış. Eşkenar üçgen. Gördüğünüz gibi buralar aynı. Burada da yine altmış, altmış. Yine eşkenar üçgen. Buralar aynı. Bunun gibi bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane Eşkenar üçgen oluşuyor. Düzgün altıgenden de böyle bir köşegenlerin birleştirilmesiyle böyle bir şekil çıkıyor. Uçurtma mantığı. Uçurtmanın kasnağı masnağı vardı hatırlarsanız. İnceledik. Gelelim alanların incelenmesine. Her düzgün çokgenin bir ortası, merkezi vardır. Bu merkez ya M ile gösterilir ya da O, orijinden gelir o. Orijinde e, dikkat edin altı harfle yazılır. Kenarların orta noktalarına eşit uzaklıktadır. Bu merkez, bu cümle önemli olabilir. Bu merkez kenarların orta noktalarına eşit uzaklıktadır. Kenarların orta noktaları. Düzgün çokgenlerde merkezden kenara inilen dikme kenarı iki eş parçaya böler. Şöyle diyelim, gösterelim. Mesela düzgün çokgen altıgeni alalım. Diyor ki düzgün çokgende merkezden kenara inilen dikme neymiş? Kenarı iki eş parçaya bölermiş. Yani burayla bura aynı. E tabi buradan üçgende yaparsam ne olur? Bu nasıl bir üçgen olur? Zaten eşkenar üçgende değil mi? Düzgün altıgendeki. Bir şeklin alanını bulmak için en önemli veri yükseklik olduğundan ki bakın o yükseklik de burada zaten merkezden buraya iniyorum ya. Bu da merkezden inilen yükseklik. Düzgün çokgenlerin alanını bulmak için merkeze indirdiğimiz dikmeden yararlanacağız. Bu kırmızı çizgiden. E bunun gibi kaç tane vardır? Mesela şöyle bir üçgen. Burada da aynı yükseklik yok mu? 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 E bunun gibi altı tane altı tane eşkenar üçgen yok mu? O zaman ben bunun alanı nasıl bulurum? Diyor ki her çokgeni üçgenler yoluyla elde edebileceğimizden dolayı düzgün çokgenlerin alanını bulmak için üçgenlerden faydalanacağız. Yandaki şekil gibi bu şekli şimdi birazdan size gösterecek. Mesela düzgün üçgen diyor ki ağırlık merkezi, bakın oradaki M harfi. Diyor ki düzgün üçgenin merkezinden, merkezinden kenarlara tam yükseklikler indiriyoruz. Bunlar iki eş parçaya böler diyor. Onu göstermeye çalışmış. Bakın merkezden kenara indirilen dikmeler kenarı iki eş parçaya böler. Düzgün üçgen yalnız, buna dikkat edin. Her üçgen için değil bu. Merkezden kenara indirilen dikmeler kenarı iki eş parçaya böler. E ben bu düzgün üçgenin alanını nasıl bulacağım? Şöyle. Merkezden köşelere çizgi çizdiğimde onu şöyle göstereyim. Merkezden köşelere çizgi çizdiğimde aha bu bir üçgen. Sonra başka bir renk alayım. Aha şu aynı üçgendir bakın. İkinci üçgen. Tamam mı? Başka bir renk daha alayım. Aha da şu üçüncü üçgen. Mesela bu üçgenin alanını nasıl yazarım? Şu kırmızı üçgenden ele alayım. Kırmızı üçgenin taban kenarı ne? A. Yüksekliği ne? H. Kırmızı üçgen için alan kırmızı eşittir A çarpı H bölü iki. E diğeri de A çarpı H bölü iki değil mi şu? Pembe üçgen. O zaman siyah üçgen de A çarpı H bölü iki. O zaman alan üçgen Alan D üç yani düzgün üçgen eşittir. üç çarpı A çarpı H bölü iki olur. Tamam, verilen değerler. Mesela A yerine soruda diyelim ne verir? altı verir. H yerine üç verir. O zaman A yerine altı, H yerine üç yazarız. Ama artık soyut da düşünmemiz gerekiyor. O yüzden ben artık sayı kullanmıyorum. Artık harflere de alışmış olduğumuzu düşünüyorum. Formül bu mesela. Bu düzgün üçgen için böyle. Düzgün dörtgen için nasıl bakalım? Mesela düzgün dörtgen için yine merkezi ele alalım. Merkezden kenarlara dikmeler çizmiş bakın. Hepsi H gördüğünüz gibi. Çünkü düzgün ya şekil. Adı üstünde düzgün bir şekil. Düpdüzgün, simetrik. Tamam mı? O zaman dört tane yer var burada. Üçgenlere parçalayabilirim. Nasıl? Merkezden köşelere çizgiler çiziyorum bakın. Şurada bir üçgen oluştu. Merkezden köşeye bir çizgi daha çiziyorum. Şurada da bir üçgen oluştu. Zaten dedik ya dört tane eş kırk beş kırk beş doksan üçgen oluşacak diye. Bakın oluşuyor şu anda. Onu da pembeyle çizelim. Gördüğünüz gibi. E, formül nedir? Pembeden diyelim. Pembenin taban kenarı nedir? A. Yüksekliği nedir? H. A çarpı H bölü iki. Kaç tane var buradan? dört. O zaman dört ile bunu çarparım. Tüm karenin alanını verir. Alan D dört. Sadeleştirmem var değil mi? dört ile iki sadeleşir. Şöyle gider. O zaman alan D dört eşittir. Eşittir iki A çarpı H. Ha, bize ne öğretildi? Bize ne öğretildi hatırlayın. Şimdi geometri kitabını açtınız. Size karenin alanı ne der? A kare. Bitti. Ya A kare ne? Şimdi A kare diye veriyor. Tamam anladım A kareyi de. Gidiyor köşegen uzunluğunu veriyor. E ben köşegen uzunluğuna kendimi kaptırıyorum. Köşegeni kenar zannediyorum. E, köşegenin karesini alıyorum. Zannediyorum alan o. Değil işte. Mesela böyle parçalamalar yaparaktan çok rahat bir alan sorusunu çözebilirsiniz. Diyelim ki sınava girdiniz. Yamukla ilgili bir soru var. Ya yamuğun alan formülünü ben nereden ezberimde tutacağım? Hadi şaşırdım. Hadi yanlış e, aklımda kaldı. Ne olacak? Ne? Ayva yiyeceksin işte. Ondan sonra hocam ya işte bunlar böyle kitaplar çok satıyor falan filan satar. E, popülizm. Mesela bir istatistik var. E, bu Facebook'ta görmüştüm. Diyor ki e, keyif veren yalanlar. İki tane kapı koymuşlar. Biri diyor ki mutluluk veren yalanlar kapısı. Öbürü de diyor rahatsız edici gerçekler kapısı. Mutluluk veren yalanların e, şeyi çok, alıcısı çok. Yani bir ton kuyruk oluşmuş orada. Yani rağbet ona. İşte popülizm böyle bir şey. Ama rahatsız edici gerçeklere kimse yanaşmıyor. Ya gerçeklerle biz niye yüzleşmiyoruz ben onu anlamıyorum. Gerçeklerle yüzleşelim. Kendi yapımızın farkına varalım. Bakın şunu ısrarla altını çizerek söylüyorum. Hiçbir insan geri zekalı değildir. Deli dediklerimiz başka. Yani o e, takdiri ilahidir. Ona bir şey yapamayız. Ha bepli dediklerimiz de e, öyle diyelim. Çünkü onlarda da işte doğum esnasında olan sıkıntılar olabilir. Ona ben yine bir şey diyemem. Ama normal insanların hiçbiri bakın geri zekalı değildir. Ve vay efendim benim I Q'm şu kadar çıktı. Ya çıkabilir ama sen geri zekalı değilsin arkadaş.
Popülizm denen bir şey var işte. Popülizme alet oluyorsunuz. Ondan sonra kendinizi öyle hissediyorsunuz. Birileri de üstüne varınca oğlum şuna bak kafası çalışmıyor, kafası basmıyor falan filan diye. Ondan sonra da e, nedir o? E, ne diyorlar ona? E, öğrenilmiş çaresizlik ya da kendini gerçekleştiren kehanete kapılıyoruz. Hiç gerek yok. Yani popülizmden uzak durduğumuz sürece bizim anlamayacağımız bir konu yoktur diyoruz. Israrla bunu söylüyoruz. Bakın ben kendim fiziği çok iyi bilmem ama bilirim ki, şu aklımla bilirim ki bir fizik kitabı alıp bir YouTube kanalı açtığımda ya da yani izlediğimde, ben açamam da izlediğimde ben bu fiziği anlarım diyorum. Kendime güveniyorum. Bu güveni nereden buluyorum? Kendi kendime çabalarımla elde ettiğim şeyler bunlar. Yani takdir ilahi zaten de kendi çabalarımla ben bir yerlere kendim gelmişim, değil mi? Herkes gelebilir bakın. Sadece ben değil. E o zaman kendi çabalarımla her geldiğim şey bana özgüven veriyor. E siz de bunu yapabilirsiniz. Özgünlük bakın taklitten her zaman iyidir. Siz taklitle tamam bir şeyler kazanabilirsiniz ama özgünlüğün verdiği keyfi hiçbir zaman o taklitle alamazsınız. Neyse yine uzattık. Biraz nasihat etmiş olduk. Düzgün beşgene bakalım. Düzgün beşgenden de yine merkezden, hani neydi? Merkezden kenarlara yükseklikler çiziyorduk. Onu yaptık bakın. Bir tane yükseklik. Öbür yükseklik. Bu yüksekliklerin hepsi aynı zaten. Çünkü şekil düzgün. Simetrik şekil. Tamam, çizdik. Merkezden köşelere çizgiler çiziyorum. Aha da bir üçgen oluştu burada bakın. Bir üçgen. Aynı üçgenden kaç tane var? beş tane var değil mi? Çünkü beşgenin beş tane kenarı var. E pardon, özür. Kırmızıyı oradan sileyim. Şeyin üstünden gitmeyecektim. Köşelere çiziyorum bunu. Maviyi kullanalım. Merkezden şuraya. Tamam mı? Şu köşeye etti ikinci üçgen. Pembeyi kullanayım. Merkezden buraya etti üçüncü üçgen. Görmemiz açısından. Sonra merkezden şuraya etti dördüncü üçgen ve son üçgenimiz, onu da neyle gösterelim? Sarıyla gösterelim. O da gördüğünüz gibi bu. Hepsinin alanı aynı değil mi? A çarpı H bölü iki. O zaman beş tane A çarpı H bölü iki ne yapar? Düzgün beşgenin alanı yapar. Alan D beş. E, düzgün beşgenin alan formülü bakın bakalım geometri kitaplarına size böyle mi veriliyor? Böyle yaparsak e, işi e, daha iyi kavrarız diye düşünüyoruz. Bakın bu kitaplar üzerinde bayağı düşünülerek hazırlanmış kitaplar. Belli bir emek verilmiş kitaplar. Popülizme alet olmadan hazırladık. Mesela düzgün altıgen. Ha şunu da söyleyeyim, yani bunun somut karşılamaları var mı? Var. Mesela on birinci sınıfta benim yeğenim vardı. onuncu sınıftayken gelmişti yanıma, demişti ki dayı dedi ben dörtgenlerin hiçbirini anlamıyorum. E dedim üçgenleri anlıyor musun? Yok. <laughs> Dedim sana üçgenlerden başlayalım. Dörtgenler tabii onuncu sınıfta olduğu için bakın yine popülist. Çünkü onuncu sınıfın yazılısı yaklaşmış. Konu dörtgenler. Üçgenleri bir anlattım buna. Dedim ki bak dörtgenlerde dedim muhakkak bir yerden üçgen elde edeceksin dedim. Üçgeni elde ettikten sonra yaparsın dedim.
Yazılıdan kaç aldı biliyor musunuz? Ben bile şaşırdım bakın. Çünkü ilk defa deniyoruz. Yani ilk denek hayvanı kobay derler de denek insanına da biz kobay diyelim. İlk kobayımızdı bu. Gitmiş yüz almış. Ben bile şaşırdım yüz aldığına. Peki dedim soran oldu mu dedim. Ya bu yüzü nasıl aldım biz alamadık diye. Çünkü sınıfta tek o almış. Dayı dedi soran olmadı dedi. Ben ne yapayım şimdi? Ben ne yapayım? Ya biri sorsa eninde sonunda bunları tanıtsak kitapları ya işte böyle şöyle diye bir şeyler olur. Kitapta bakın benim bu ağzımdan çıkanların düzgün halleri var. Bir insan televizyonda yaptığı konuşma mı daha sağlıklı olur? Kitaba yazdığı şey mi daha sağlıklı olur? Cevap kitaba yazdığı şey. Çünkü kitapta tane tane ince ince düşünerek yazar. Yeri gelir siler ama televizyonda yaptığı konuşmada gururdan dolayı, gururdan hani ben her şeyi biliyorum kafası var ya, gururundan dolayı bazı cümleleri geri dönüp düzeltemez. Yani siz hiç şunu gördünüz mü ya işte zırt pırt yalnız. Ya seyircilerden özür diliyorum. Burada böyle bir şey demiştim. Bu e, bildiğim bilgilerden bazı eksiklikler ortaya çıktı. İşte o yüzden düzeltme gereği hissediyorum. Taş çatlasın on programda bir tane derler değil mi? Ama öyle değil işte. Kitap yazmada bir yeri yanlış yazdığınızı ve bir sayfada üç dört tane hata olduğunu görürsünüz. Ve onları düzeltirsiniz, sapasağlam bir kaynak olur. Ben bile şu kaynağı e, size video olarak hazırlarken dolu yerleri değiştiriyorum farkındaysanız değil mi? E işte hazırlamak kolay bir şey değil. O yüzden ne diyoruz? Popülizm istemiyorsanız bizim kitabımızda çok detaylı anlatım var. Burada e, söylediklerimin düzgün sıralanmış hali kitaplarda mevcut. Çok detaylı hazırlanmış yani. Bildiğin roman okur gibi okuyorsun. Zaten e, sözelcilere göre hazırlanmış diyeyim. Ya da matematiği hiç hiç bilmeyenlere göre hazırlanmış diyeyim. Tamam mı? Sözelciler dediğim şey şu. Yani roman okumayı sevenler bunu çok rahat anlayabilirler diye. Sayısalcılar sıkılabilir. Ona lafım yok. Çünkü sayısalın belli bir temeli vardır diye düşünüyorum. Gelelim düzgün altıgene. Düzgün altıgen şekli ekranda. Bunu zaten bir tane üçgenini vermiş gördüğünüz gibi. Şurası. Bunun gibi kaç tane var? Hepsini de aynı renkle çizelim de bunu da hızlı hızlı geçelim. iki, üç. Bunlar aynı zamanda neydi? Eşkenar üçgendi değil mi? Çünkü düzgün altıgenin böyle merkezden parçalamak yoluyla altı tane eşkenar üçgen elde ederdik. E, A çarpı H bölü ikiden kaç tane? altı tane. altı çarpı A çarpı H bölü iki. altı ile de iki sadeleştirsem ne olur? üç A H. Kimmiş? Alan D altı. A D altı diye yazsak da olur. D altının da alanı üç A H'mış. Biz dedik mi üç A H'ı ezberleyin? Yok. Böyle dedik, parçalama yapın. Bizim bileceğimiz en asgari formül nedir? Üçgenin alan formülü. Neydi o da? Kenar çarpı yükseklik bölü iki. Ortaokulda şöyle anlatılırdı. Taban çarpı yükseklik bölü iki diye. Öğrenci sadece şu tabanı çarpacağı aklına gelir. Biz o yüzden taban demiyoruz. Kenar diyoruz. Kenar çarpı kenarın yüksekliği bölü iki. Tamam bu. Yani bu kırmızıyla çizdiğim yerleri çarpıp ikiye bölüyorsunuz. Bir üçgenin alanını hesaplamak için. Bu örnekte ne verilmiş? Bu dört numaralı e, görüntüde ne verilmiş? Bura H denmiş. Buraya da A denmiş. A çarpı H bölü iki. Alın size bu. Bunun gibi altı tane işte.
Evet, şimdi düzgün çokgenler konusu yavaş yavaş bitiyor. Şimdi bir şeye odaklanmanızı istiyoruz. Ekranda düzgün şekilgen var. Bakın şekiller yavaş yavaş e, bir şeyleşiyor. Yani bir düzene giriyor. Şimdi bu düzgün sekizgen. Çeviriyorum. Düzgün ongenmiş bu da. Bakın şekil yavaş yavaş belli bir ritme giriyor. Yavaş yavaş. Düzgün üçgeni aklınıza getirin. Düzgün dörtgeni, düzgün beşgeni, düzgün altıgeni aklınıza getirin. Az önce düzgün sekizgeni gördük. Bakın. Düzgün ongeni görüyorum. Şekil yavaş yavaş bir yere doğru metamorfoz oluyor. Başkalaşıyor bakın. İyi bakın. Bak şekil iyice şey oldu. Kendini belli etmeye başladı. Bu da düzgün yirmigenmiş. Gelelim düzgün elligene. Gördünüz mü? Şekil ne oldu? Yuvarlaklaştı. Demek ki o zaman biz, bu da düzgün yüzgen bakın. Yuvarlak diyemiyoruz çünkü yüz kenarlı diyor. Yüzgen demek yüz kenarlı demek. O zaman biz yuvarlağın tanımını nasıl yaparız? Yani çemberin tanımını diyeyim. Yuvarlak matematik dilinde yok. Çemberin tanımını nasıl yaparız? Ne diyeceğiz? Diyeceğiz ki sonsuz kenarlı çokgene çember denir. Sonsuz kenarlı çokgen. Zaten sonsuz kenar demek yani kenar yok demek gibi bir şey. O da çember oluyor zaten. Tamam mı? Dolayısıyla buradan ne anlamamız gerekiyor? Düzgün çokgenler konusu bitti. Çember ve daire konusunda görüşmek üzere diyoruz. Siz azimli, sabırlı, cefakar, fedakar, laf dinleyen, realist olan, popülist olmayan, değil mi? Planlı, disiplinli, başarılı öğrencilerimizi ve başaracak olan öğrencilerimizi öbür videomuzda görüşmek üzere deyip hepinize selamlar, saygılar sunuyoruz. Esen kalın, hoşça kalın. Başarılar diliyorum.